Phrasal Verbs with Pictures kitabımdan bugün öğreneceğiniz deyimsel fiile bayılacaksınız. Blackout. Blackout'un anlamı bayılmak ya da bilincini yitirmek. The Perks of Being a Wallflower ve Anger Management filmlerinden alıntılar izleyeceğiz ki ikincisini şiddetle öneririm.
Especially because ever since I blacked out in the cafeteria, it's been getting worse.
Talking and talking, being such a nag, and then I just blacked out. I blacked out.
Blackout bazen bir isim olarak da kullanılıyor ki bu durumda sahip olduğu anlamlar karartma ve geçici bilinç kaybı. Kelebek etkisinden yaptığım şu alıntıda hem fiil hem de isim hali aynı anda kullanılıyor.
I blacked it out.
Don't try to use your blackouts to get out of this one.
Ha, unutmadan her videoda bir de kitap çekilişi yapıyorum. Katılmak için Özer Kiraz İngilizce Instagram hesabımı takip edin ve bu gönderiyi beğenip yorum yapın.